Beni yalnız bırak. Yaklaşma. Hayır hayır, bana zarar verme. Bırak. Hayır. Hayır. Hayır, bırak beni.
Baban hırsız mıydı? Değilse gözlerindeki bu elmasları nereden buldu?
Üf, klişe bir yana aptalca bir şeydi. Hadi.
Çetin ceviz olman hoşuma gidiyor. Karşı koyma işte.
Hadi çocuklar.
Hadi çocuklar, geç kalıyoruz. Kampa gideceğiz.
Ben varım.
Lütfen ya, tavlamıştım çoktan, görmüyor musunuz?
Heh, anca rüyanda görürsün.
Tamam çocuklar, nereye gitsek acaba? Sahile mi, nehre mi?
Hmm, herhangi bir yer olabilir.
Sahil?
Böcek olmasın yeter.
Böcek mi dedin? Süper.
İmdat! İmdat! İmdat!
Tamam millet. Hadi gidip güzel bir yer bulalım.
Uf, kesin burada bir sürü sivrisinek vardır.
Raquel hadi bu kadar abartma.
Raquel, tek bir lafınla şehre geri dönebiliriz eğer istersen.
Of ya, kapat çeneni böcek.
Tamam tamam.
Kimse var mı?
Şunu duydunuz mu?
Ne diyorsun? Sadece sivrisinek duyuyorum.
Şu taraftan geliyor gibi.
Sanırım biri tehlikede.
Gidip neler oluyormuş bir bakalım çocuklar.
İmdat, yardım edin. <laughs>
Hayda, burası kapalı.
Umurumda değil. Hadi.
Tamam hadi.
Hayır, bu yol kapalı. Burada kalsam iyi olur.
Hadi hadi, biri tehlikede olabilir.
Hadi çocuklar, acele edin.
Beni bekleyin. Suya ihtiyacım var.
Çocuklar, sanırım ses şuradan geliyor.
Galiba bu taraftan.
İmdat. Lütfen. Lütfen biri bana yardım etsin.
Hey, ne tarafa gideceğiz? Eh, en azından yalnız kaldık tatlı kız. E, Raquel, yine beni yalnız bırakmışlar.
Biri yardım etsin lütfen. Çocuklar, çocuklar. İmdat.
Burada biri var mı?
Lütfen biri yardım etsin. Lütfen. Çocuklar neredesiniz? Orada biri var mı?
Sanırım kayboldum. Çocuklar! Malena!
Raquel, Raquel, neredesin tatlım? Ay.
Neredesiniz?
O da ne? Merhaba. Merhaba. İyi misin? Hey! Konuş benimle.
Çocuklar, birini buldum.
Rakel mi o? Rakel! Rakel nerede?
Rakel, Rakel sen misin?
Evet, bu taraftayım.
E, Raquel, bu da ne?
Çocuklar nasıl bu kadar hızlı gelebildiniz?
Ne? Bu da ne? Onun nesi var? Ölmüş mü?
Bilmiyorum, onu bu halde buldum.
Vay anasını, bu kocaman bir balık değil mi?
Oğlum balıklar yardım mı çağırır?
Bu yüzden seni kimse sevmiyor.
Sen sevdiğin sürece sorun yok.
Neyden bahsediyorsunuz siz? Bu bir deniz kızı.
Yardım edin.
Ne? Yaşıyor.
Suya ihtiyacı var galiba.
Benson bir şişe su getir.
Ne? Neden? Hey Allah'ım, hep beni bulur.
Benson!
Benson.
Tamam tamam, suyu getiriyorum. Ay. Of, herkesin uşağı ben oldum. Neyse, şu su neredeymiş?
Hadi millet, ona yardım etmeliyiz.
Burada ne arıyor acaba? Nehre yakınız.
Fark etmez, kendisine sorarız. Şimdi önemli olan ona yardım etmek.
Yardım.
Bakalım bu şişeyi nereye koydular ya? Of, karman çorman Allah'ım ya. Şişenin nerede olduğunu bile söylemediler. Burada ne varmış böyle ha?
Millet, Benson'ın gelmesi çok uzun sürüyor.
Bir şey de düzgün yapsın ya.
Yani yine de onu seviyorsun.
Sal bir ya. Benson.
Hmm, bir gün benim olacaksın.
Benson, acele et.
Tamam, geliyorum. Ah, bu ne acele. Kesin şişeyi burada bulurum. Bakalım. Aha, işte burada. Hey çocuklar!
O ses de ne?
İmdat. İmdat.
Millet, daha fazla bekleyemeyiz. Onu nehre götürmeliyiz.
Tamam, iyi fikir. Hadi tut şunu.
Çocuklar hadi hızlanın. Acele etmeliyiz. Boşa vakit harcayamayız.
Hadi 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 hadi.
Nehre yaklaşıyoruz. Nehir orada, duyabiliyorum. Bu taraftan. Hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Daha fazla dayanamayacak.
Acele edin. Dikkat edin.
Acele etmeliyiz. Hızlı. Hadi hadi.
Vaktimiz yok. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Su sesini duyabiliyorum. Merak etme, çok az kaldı. Tamam mı?
Hadi bu taraftan çocuklar. Hadi hızlanın.
Tamam, tamam.
Çocuklar, açın şunu. Bu bir şakaysa komik değil. Uh. Çocuklar!
Nehir çok yakında. Suyun sesini duyabiliyorum. Hadi daha hızlı.
Tamam, tamam. Hadi.
Hey çocuklar, burada bir şey var. Çocuklar.
Boş ver Rakel, hadi vakit harcayamayız.
Neredeyse geldik. Dayanmalısın. Suyu görebiliyorum. Hadi dayanmalısın.
Hadi. Bırakma kendini.
Çocuklar. Bu da ne? Bu beni nereye götürecek?
Ne? Bu da ne? Garip.
Şu sesi duydun mu? O arkamdan gelmiyor muydu?
Rakel, o Rakel'di.
Ona ne oldu?
Ne oldu?
Hayır.
İmdat! İmdat!
Rakel!
İmdat!
Hadi önce deniz kızını kurtarmalıyız.
Tamam, haklısın. Tamam.
Hadi dayan, dikkatli ol. Dikkatli. Neredeyse geldik.
Tamam, hemen suya koy hızlıca.
Kıyamam sana, sanırım çok geç kaldık.
Hayır, öyle söyleme. Evet, evet. İşe yaradı. İşe yarayacak demiştim, gördün mü? Sana demiştim.
Hey, iyi misin?
İşe yarayacak demiştim.
Alex, şapkan, şapkan düştü.
Dur, tut onu. Gidip alacağım. En sevdiğim şapkamı kaybedemem.
Tamam, acele et. Alex, hadi acele et. Sana ihtiyacımız var, bizi yalnız bırakma.
Geliyorum hemen, bir dakika.
Ah, çocuklar.
Ha? Ne? Bu da ne? Nereden geldi bu? Bu çok garip. Balena!
Alex, Alex? Alex? Alex neredesin? Alex!
Beni yalnız bırakma.
Neler oluyor? Ah, sakin ol.
Hayır, hayır, lütfen.
Sakin ol, geliyorum, merak etme. Sakin ol, seni güvenli bir yere götüreceğim, söz.
<laughs> Beni bırakma.
Tamam, yanındayım.
Tamam.
Neler oluyor bilmiyorum. Korkmaya başladım. Ama sana yardım edeceğim. Seni güvenli bir yere götürüyorum.
Tamam.
Okay.
Ah, ah,
Ah, çok ağırsın.
ah. Ne?
Neredeler? Yok artık. Rakel, Rakel sana da mı zarar verdi?
Alex.
Gidip diğerlerine yardım etmeliyiz. Hadi, hadi kalk.
Yapamam. Çok güçsüz hissediyorum.
Hadi, hadi, hadi. Ben sana yardım edeceğim. Tehlikedeler. Hadi.
Sakin ol. Neredeyse geldik. Ne?
Kızlar iyi misiniz? Ne olaydı ama değil mi? Gidip su getireyim, tamam mı?
Biri, biri bize zarar vermeye çalıştı.
Hemen gitmeliyiz.
Sorun yok. Önemli olan bizim ve deniz kızının iyi olması.
Hadi gidelim buralardan.
Tamam.
Hadi çocuklar, daha hızlı, daha hızlı.
Peki Benson? Benson nerede?
Benson? Benson!
Buradayım çocuklar, geliyorum. Hadi.